Travmaya gösterilen tepkilerin tek tipi yoktur. Kısmen etkilenmeden aşırı dramatik tepkilere farklılıklar olabileceğinden bahsettim bir önceki konuşmamda. Belirti görünmeyen tepkiler de aldatıcı olmasın. Mesela ifadesiz bir görünümle karşı karşıya kalabiliriz. E, bu bazen kopma, gerçek dışılama, hissizleşme e, ya da içsel ciddi bir stresin göstergesi de olabilir. Travmadan hemen sonra ruh hali açısından normal görünenlerin durumla iyi baş ettiğini varsaymak, böyle bir değerlendirme yapmak sıklıkla düşünen hatalardan biridir. Çünkü bazen bu insanların içsel dünyasında bambaşka şeyler olabilir. Onun için konuşmak, anlatmak çok önemli bir yerde. Travma konusunda kişi konuşmayabilir, zorlamamak gerekir ama e, fakat bazı konuları değerlendirmek açısından konuşmak, anlatmak, duygularımızı ifade etmek önemli bir noktadır. Deprem sonrası ruh sağlığımızı korumak için yapabileceğimiz basit şeyler var. E, öncelikle şunu bilelim. E, bu tarz olağan dışı durumlarda beden ve zihin bazı olağan tepkiler veriyor ve bunların birçoğu geçici tepkiler. Kendimize zaman tanımakta fayda var. E, kaygı ve buna bağlı oluşan bedensel etkiler insanı böyle sanki çıldıracakmış gibi bir noktada hissetmesine neden olabilir. Bu tarz tepkilerin olağan olduğunu bilelim ve bu tarz tepkilerin bir kısmı kendiliğinden zaten ortadan kalkabilecek bir durumdadır. Birçok insan benzer duygular yaşıyor. Bazen bunu konuşmadığımız zaman, anlatmadığımız zaman, paylaşmadığımız zaman sanki bunu tek yaşayanın kendimiz olduğunu düşünebiliriz. Afet sonrası öncelikli iş travma terapisi yapmak değildir. Öncelikle temel ihtiyaçların karşılanması önemli bir noktadadır. Yapılan çalışmalar da buna dair verileri göz önüne seriyor. Özellikle uyku, barınma, yeme gibi ihtiyaçları karşılanmayan insanlar afet sonrası e, uzun sürede daha kronikleşen tepkiler ortaya çıkartabiliyor. Onun için öncelikli olan aslında bu tarz temel ihtiyaçların karşılanması. Sonrasında tabii ki destek mekanizmaları, her ne kadar kolay olmasa da kişileri rahatlatmaya yönelik mekanizmalar önemli. Uygun olan eşit, hatta karşıdakini önceleyen bir dil ile dayanışmak. Burada elimizdeki en temel araçlardan biri dayanışmak. Dayanışmak çünkü iyileştirici bir özelliğe e, sahiptir. İnsanların güvende olmalarını sağladıktan, yiyecek, su, barınma ihtiyaçlarını karşılanmasını sağladıktan sonra doğru, basit ve yineleyen bilgiler paylaşılmalı. Yaşamı kolaylaştıran bilgiler paylaşılmalı. Zor durumda insanların nelere, nasıl ulaşabileceği konusunda doğru bilgiler verilmeli. Kişiler organizasyonun olduğu yerlere yönlendirilmeli. Bu anlamda organizasyonel hareket etmek çok önemli bir özelliğe sahip. Çünkü organizasyonla hareket edemediğimiz zaman yardımcı olmaya çalışırken kendimizi de ciddi bir çaresizlik içerisinde bulabiliriz. Kendilerini anlatmak isteyen insanlar dinlenmeli bu süreçte. Genelde insanlarda şöyle bir ön yargı vardır. Eğer konuşursak acımızın daha da artacağını düşünürüz. Ama bilelim ki Konuşmak, paylaşmak, dinlemek bu süreçte en iyileştirici olan araçlardan biri olacak. Onun için çevremizde güvendiğimiz insanlarla, kişilerle duygularımızı, düşüncelerimizi paylaşmak önemli. Sosyal medyadan aldığımız haberler ya da haberlerde duyduğumuz bilgileri değil, kendimizin kişisel olarak ne hissettiğini, neler düşündüğünü, bize ait düşünceleri paylaşmak kıymetli. Çünkü paylaşılan acı paylaşıldıkça sarılmaya başlar. Bu dönemde yalnız kalmamaya, tek başımıza kalmamaya dikkat etmemiz önemli. Gerekirse arkadaşlarımızla, dostlarımızla görüşmek, yakınımızda biri yoksa etrafta bize destek olabilecek insanlarla iletişim kurmak, telefonla ya da uzaktan olabilecek insanlarla iletişim kurmak önemli. Bir araya gelmek, sohbet etmek kıymetli. Kötü hisseden ve öfkelenen insanlara karşı şefkatli yaklaşılmalı. Bu, burada aslında daha yöneticilere de büyük bir görev de düşüyor. Çünkü insanların öfkeleri olabilir, öfkelenebilirler, öfkelerini yansıtabilirler. Şefkatle yaklaşmak, anlayışla yaklaşmak bu anlamda çok kıymetli. Sadece yöneticilerden değil, kendi aramızda da arkadaşlarımıza, özellikle yardım ve kurtarma ekibinde olan insanlar bazen öfkelenebilir ya da insanların öfkeleri yardım ve kurtarma ekiplerine karşı yönelebilir. Burada bazı olağan öfke süreçlerinin olabileceğini fark etmek ve e, olabildiğince kapsayıcı, şefkatle yaklaşan bir tutum içerisine girmek önemli. Çünkü bu öfke e, bize yönelik bir öfke değil. Bu öfke elbette ki bize yönelik öfke de olabilir ama bu öfke insanın kendi içinde oluşturduğu, e, yaşadığı çaresizliğe karşı olan bir öfke olduğunu gözden kaçırmamak gerekir. Bu süreçte yakın ilişkiler kurmak önemli. Aile üyeleri, arkadaşlar, çocuklar, anne babalar bir araya getirilmeli. Kendilerini yeterli hissetmeleri konusunda desteklenmeleri, kişilerin farklı korku ve ihtiyaçları olabileceği, endişeleri olabileceği, bu endişeleri farklı şekillerde yaşayabileceği kabul edilmeli. E, şu cümleleri kullanmamak gerekir. Dinlemek evet ama nasıl hissettiğini biliyorum dememek lazım. Çünkü her insan gerçekten kendi içinde farklı bir tekillikte bir duygu yaşıyordur. Bunların hepsi geçecek gibi tümden cümleler kullanılmamalı. Ya da senden daha kötü durumda olanlar var, şimdi daha iyi durumdasın, en azından zor zamanları atlattık gibi cümleler kullanmamak gerekir. İnsanın kendisini olduğu gibi ifade etmesine imkan açıcı, kendi yaşadığı duyguları ifade etmesine e, alan açıcı tutumlar içine girmek gerekir. Ya da hadi bakalım deprem hakkında konuşmayalım, başka şey hakkında konuşalım gibi e, tutumlar içine girmemek gerekir. Güçlüsün, başa çıkarsın gibi, yakında daha iyi hissedeceksin, rahatlamanız lazım, kimsenin ölmemesi ya da yakınınızdan birinin ölmemesi e, iyi, daha kötü olabilirdi, hala hayatta olan birileri var gibi cümleler kullanmamak e, gerekir. Yani yakınlarını E, kaybeden kişilerde yani en azından annen hayatta, baban hayatta gibi e, cümleler kullanmamak gerekir. Çünkü insanlar gerçekten büyük bir yas yaşıyorlar. Bu yasları e, ve üzüntülerini yaşamalarına alan açmak bu noktada önemli. Tabii ben de görüyorum insanlar bazı şeyler paylaşıyorlar özellikle sosyal medyada ya da televizyonlarda. Burada şunu dikkat etmek gerekir. Evet, insanlar büyük bir afet yaşadılar, büyük çaresizlik içerisindeler. Bazıları evlerini, eşyalarını, fotoğraflarını bir kenarda bıraktılar. Burada tabii şunlara özen göstermek özellikle önemli. Enkazdan çıkan notları, buluntuları paylaşmamak önemli. Bunlar hala insanların mahremiyeti olduğunun farkında olmak önemli. Bu tarz görselleri özellikle mesela kurtarılan çocuklar, enkazdan çıkan çocukların mahremiyetine önem göstermek önemli bir noktada. Çünkü bu insanlar sonuçta ilerleyen zamanlarda bu görüntülere tekrar tekrar maruz kalabilirler. En azından bu tarz görüntüler veriliyorsa da belirli filtreleyerek kişinin mahremiyetini koruyacak şekilde paylaşılmaları, acıları e, fotoğraflarla dramatize ederek paylaşmak hiçbirimize katkı sunmaz. Elbette ki oradaki yaşanan olayların gerçekliğini başka insanların bilmesi, duyması, yardıma koşması açısından harekete geçmelerini kolaylaştırmak açısından kıymetli olabilir ama bu tarz fotoğrafları paylaşırken dikkatli olmak gerekir. Bu tarz fotoğraflara özlü söz ya da çeşitli müzikler ekleyip paylaşmak bir taraftan burada deprem yaşayan insanları daha fazla travmatize edecek bir durum sergileyebilir. Çok dikkatli olmak gerekiyor. Tabii deprem bir doğal bir olay ama bir taraftan da bu doğal olay bir süreç aslında ve travmatik etkileri hala devam ediyor. Bunu şu an anlayamıyoruz çünkü çok içerisindeyiz. Ama şuna önem vermek, insanların özerklik alanlarına, mahremiyetlerine, kontrollerine, kendi kendilerine yetebilme becerilerine değer vermek önemli. Mesela örnek veriyorum, şöyle şeyler görüyorum. Bunlar insanları daha fazla yaralayan bir durumda olabilir. Yani işte afetten kurtulmuşsun, yani ihtiyaç listesinde hijyenik ped mi olur? Tuvalet ihtiyacı, bunu mu düşünmek zamanı gibi düşünmemek gerekiyor. Çünkü insanlar gerçekten bir anlamda da yaşamlarına devam etmek durumunda. Temel ihtiyaçlarını karşılamak durumunda. Tuvalet ihtiyacından tutun, kadınların e, hijyenik pede ulaşma ihtiyaçları, bunlar yaşamın sürdürülebilmesi için kritik öneme sahip şeyler. E, bu tarz durumlarla insanların ne hissettiklerini fark etmeden paylaşımlar yapmak çok tehlikeli. Mesela bazı insanlar sonuçta depremde hayvanlarını da kaybettiler. Onlarla ilgili acılarını paylaşıyor olabilirler. Böyle durumda yani insanlar hayatını kaybetmişken sen kendi hayvanının peşindesin gibi bir tutum içerisine girmemek önemli. Bu insanlar açısından daha zedeleyici olabilir. İnsanlar orada hem besledikleri evindeki evcil hayvanlarından tutun, beraber yaşadıkları, sonuçta tarımla hayvancılıkla uğraşan insanlar da var. Onları düşünmeleri, onların için kaygılanmaları çok doğaldır. Burada tabii deprem sonrası insanı en fazla travmatize eden şeylerden biri İnsanın insana yaptığı şeyler, ayrımcılık, yağma, insanların birbirlerine e, kötü davranışları, e, bunlar çok yaralayıcı olabilir. Bunların haberlerini elbette ki suçları ortaya çıkarmak açısından bir şeyler yapılabilir ama e, bunları böyle çok yaygınlaştırıp insanların güvensizliğine güvensizlik eklememek çok önemli. E, herhangi bir suça karışan bir kitleyi toptan bir şekilde dile getirecek, ötekileştirecek söylemlerden uzak durmak önemli. Burada tabii insanlar devlet gibi kurumlardan çok beklentiler içerisinde olması çok doğal. Yaşanan olaylara müdahale etmek açısından belli bir yükümlülükleri var. Ee, insanlar politikacılara öfkelenebilirler. Çok doğal bir şeydir. Onun için burada politikacılara da büyük görev düşüyor. Dinlemek, anlamak, devlet kurumlarına büyük görev düşüyor. İnsanların öfkelerini tahammül edebilmek önemli bir nokta. Tabii burada dağıtımlarla alakalı, işte yardımların dağıtılması gibi noktalarda adalet duygusu önemli bir noktada. İnsanların adalete olan güveninin sarsılmaması açısından yardımların adaletli dağıtılamaması da ayrı bir travmatize edici bir duruma dönüşebilir. Destekler tabii ilk günlerde çok yoğun bir şekilde gelecektir ama zamanla bunların azalması insanlarda travmatize edici bir etkiye sahip olabilir. Onun için desteklerin devamlılığı önemli ve bazen elbette elimizden geleni yapmak ama desteksiz bir şekilde umut vaat etmemek de önemli. İnsanlara hayal kırıklığı yaşatmamak anlamında yanlış bilgilerin yayılmasını önlemek önemli. Bunların hepsi tabii deprem sonrası insan eliyle insanın travmatize edilmesini engellemek için yapmamız gereken şeyler. Bu süreçte geç saatlere kadar televizyon seyretmemek, televizyon görüntülerini sürekli ya da sosyal medyadan görüntülere sürekli maruz kalmamak önemli bir nokta. Beslenmemize dikkat etmek, uykumuza dikkat etmek e, gerekiyor. Çünkü biliyoruz ki ilk süreçlerde özellikle bu tarz temel ihtiyaçların karşılanmaması sonrasında daha kronik ruhsal etkilerin ortaya çıkmasına neden olabilir. İnsanların tekrardan travmatize olmaması için ya da bu travmanın etkisini belli anlamda kontrol altında alabilmek için çeşitli önerilerde e, bulundum. E, çok teşekkür ederim e, beni dinlediğiniz için. Tekrardan e, depremden etkilenenlere geçmiş olsun dileklerimi, yakınlarını kaybedenlere başsağlığı dileklerimi iletiyorum. Sağlıcakla kalın.